Güneşin birinci çağı sona erdiğinde dünyanın kara düşmanı olan Morgoth yani Vala Melkor, Arda'nın etrafındaki boşluğa hapsedilmişti ama onunla mücadele edenler de birer birer yok olmuşlardı. Feanor ve oğulları ettikleri yeminin bedelini ödemişlerdi. Fingolfin dahil olmak üzere Finwë'den gelen diğerleri de teker teker ölmüşlerdi. Öyle ki ikinci çağa pek azı geçebildi. Bunlardan bir tanesi de Gil-galad'tı. Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere Noldor'un ve Orta Dünya'nın son yüksek kralı olan Gil-galad'ı anlatacağım. Gil-galad'ın Güneş'in birinci çağında doğmuş olduğunu bilsek de tam olarak hangi tarihte doğmuş olduğunu bilemiyoruz. Ama doğduğunda henüz daha ani Alev Savaşı Dagor Bragollach yaşanmamış ve Melkor Angband kuşatmasını yaramamıştı. Bu savaş yaşandığında Gil-galad henüz çocuk idi. Bu da onun birinci çağın 400'lü yıllarında doğduğunu gösterir. Gil-galad'ın babası Fingon'du. Fingon, Fingolfin Angband'a gidip Melkor'a meydan okuyup onu teke tek bir savaşa zorlayıp öldükten sonra Noldor'un yüksek kralı olmuştu. Fakat onun krallığı da çok uzun sürmedi. Çünkü kuşatmayı yaran Melkor artık üstünlük sağlayan taraftı ve Ejderha Glaurung ile Balrogların önderliğindeki orduları Orta Dünya'yı baskı altında tutmaya başlamıştı. Fingon, Melkor'un hamleleri sonrasında oğlunu korumak istedi ve annesiyle birlikte onu Falas limanına gönderdi. Burada gemi yapımcısı Círdan ve Falatrim elfleri yaşamaktaydı. Falas ile Finrod'un kurduğu krallık Nargothrond ittifak halindeydi ve bu ittifak uzun zaman Melkor'un güçlerini uzakta tuttu. Fakat Nargothrond da çöktükten sonra 473 yılında Falas da düştü. Fakat Círdan uzağı görebilen bir elfti. Şehir düşmeden çok önce Falas'ın bulunduğu körfezin açıklarında bulunan Balar Adası iskan edilmiş ve hazırlanmıştı. Hatta Turgon'un gönderdiği elfler bu adada yapılan gemilerle sık sık ölümsüz toprakları aramak için denize açılır ama geri dönemezdi. Sadece bir tanesi döndü. Fakat o da bu videonun konusu değil. Böylece Falas düştüğünde Círdan, Gil-galad ve savaştan kurtulabilen Falatrim bu adaya geldiler. Adada güvendeydiler çünkü Melkor'un ve onun yaratıklarının korktukları iki şey vardı. Birisi güneş, diğeri de Vala Ulmo'nun hakimiyetindeki sular.
Öyle ki Ulmo'nun gücü nedeniyle uzun zaman Sirion Nehri'nin aktığı Sirion geçidini de ele geçirememişlerdi. Böylece Gil-galad birinci çağın diğer felaketlerinden bu adada korunmuş oldu. Fakat önce sayısız gözyaşı savaşında babası, ardından Gondolin'in düşüşü esnasında da amcası Turgon öldü. Böylece Gil-galad henüz Orta Dünya'da 100 yıl yaşamasına rağmen Noldor'un yüksek kralı oldu. Birinci çağı bitiren Öfke Savaşı'na Gil-galad'ın katıldığına dair bir bilgi yoktur. Zaten o savaşa Orta Dünya'da yaşayan ve Melkor tarafından uzun yıllar boyunca hırpalanmış Noldor halkından çok azı katılmıştır. İkinci çağ başladığında artık dünyada Melkor yoktu. Fakat elfler de çok az kalmışlardı. Noldor krallıklarının ve kral olabileceklerin hepsi ölmüş, Finwë'nin hanedanından sadece Galadriel, Gil-galad ve Celebrimbor kalmıştı. Elrond ve Elros'a bir seçim şansı verilmiş ve Elros bir insan olarak Numenor adasına gitmişti ki bu adadaki insanlar uzun zaman kendi içine kapanık bir şekilde yaşadılar. Sindarin Krallığı Doriath'ta birinci çağdan çıkamamış, Sindarin elfleri kendisi de Doriath'lı olan Oropher etrafında toplanmıştı. Bu yüzden Gil-galad, Noldor'un yüksek kralı olduğu gibi Orta Dünya'daki bütün elflerin de yüksek kralı sayıldı. Neyse ki düşmanlar da artık yoktu. Sauron kaçıp gitmişti ve nerede olduğu belli değildi. Kalan az sayıda ejderha dünyanın kuzeyine çekilmişti. Balroglar biri hariç yok edilmişti ki o birinin yaşamakta olduğu da zaten bilinmiyordu. Orklar da dünyanın çeşitli dağlarında yer altına saklanmışlardı. Böyle bir ortamda Gil-galad Lindon'da krallığını kurdu ve elfler tekrar güçlenmeye başladılar. Lindon, Orta Dünya'nın en batısında bulunan bölgeydi. Burası Beleriand'ın Öfke Savaşı'ndan sonra suya batmamış tek yeriydi aynı zamanda. Lindon'u Lun Körfezi ikiye bölerdi. Kuzeydeki bölgenin ismi Forlindon'du ve burada daha çok Noldor elfleri yaşardı. Güneydeki bölgenin ismi ise Harlindon'du ki burada da Sindarin elfleri ağırlıktaydı. Zamanla Sindarin elflerinden bazıları bir Noldor olan Gil-galad'ın hükmü altında yaşamak istemedi ve doğudaki Silvan elflerine katılmak üzere oradan ayrıldılar. Aralarında Galadriel Celebrimbor olan bazı Noldor da bir süre sonra Lindon'dan ayrıldı ve Eregion'a gelerek burada ikinci bir Noldor ülkesi kurdular. İkinci çağın ilerleyen zamanlarında bunlara bir de Lothlorien eklenecekti. Fakat Lothlorien kurulmadan önce 2. çağın 880. yıllarında Numenor ile Gil-galad arasında ilk ilişki kuruldu. O zamanki Numenor kralı olan Tar-Meneldur'un oğlu olan Aldarion denize ve gemilere aşıktı ve bu da onu en sonunda Orta Dünya'ya Lindon'a kadar getirmişti. Burada Gil-galad onu sıcak bir şekilde karşıladı ve aralarında bir dostluk kuruldu.
Gil-galad Aldarion ile Nümenor kralına bir mektup gönderdi. Bu mektupta kralı doğuda yükselmekte olan bir güce karşı uyarıyor ve şöyle diyordu. Doğuda yeni bir gölge yükseliyor. Gel gelelim bu tehdit kötülüğe kaymış bazı insan kavimlerinden kaynaklanmıyor. Morgoth'un hizmetkarlarından biri yeniden kıpırdanmaya ve karanlık güçleri uyandırmaya başladı. Her yıl gücü artıyor. Çünkü insan kavimlerinin çoğu onun amacına hizmet ediyor. Bu gücün Eldar'ın kimsenin yardımı olmaksızın tek başına karşısında duramayacağı güne korkarım ki az bir vakit kaldı. Şimdi sizden yardım isteme cüreti göstereceğim. Eğer elinizde bizimle paylaşabileceğiniz ölçüde askeri güç varsa yalvarırım onu bizden esirgemeyin. Gil-galad'ın büyük bir öngörüyle görmüş olduğu karanlık elbette ki Sauron'du. Ama Sauron henüz daha gölgelerden çıkmamıştı ve çıktığında da bunu kimsenin tahmin edemeyeceği bir şekilde yaptı. Güzel suretiyle girdi elflerin arasına. İsminin Annatar olduğunu söyledi ve Eregion'daki demirci elfler ile birlikte güç yüzükleri üstünde çalışmaya başladı. Fakat ne demircilerin ustası Celebrimbor ne de Gil-galad, Valar'ın habercisi olduğunu söyleyen bu kişiye tam olarak güvenmediler. Annatar tek yüzüğü taktığında ve Sauron olduğu anlaşılınca ölmeden önce Celebrimbor yapmış olduğu 3 yüzüğü Galadriel'e verdi. Sonra bu yüzüklerden 2 tanesi Vilya ve Narya Gil-galad'a geldi. Ve Gil-galad da Vilya'yı Elrond'a, Narya'yı ise Círdan'a verecekti ve ateş yüzüğü ondan da Istari Gandalf'a geçecekti. Böylece Gil-galad'ın uzun zaman önce sezdiği karanlık güç tam da onun tahmin ettiği gibi harekete geçti. Sauron şiddetle Eregion'a saldırdı. Bu ilk Yüzük Savaşı'nda geçen olayları detaylı anlattığım bir video var. Dileyen onu da seyredebilir. Gil-galad himayesine aldığı Elrond'u bir ordu ile birlikte Eregion'a gönderdi. Fakat bu ordunun Sauron'un ordusu ile başa çıkması mümkün değildi. Elrond'u mutlak bir yenilgiden ve ölümden Khazad-dûm'dan gelen cüceler kurtardı. Elrond kaçtı ve daha sonra kendisinin yerleşim yeri olacak Ayrık Vadi'ye gitti. Eregion'u yerle bir edip de o çok istediği elf yüzüklerini bulamayan Sauron öfkeden deliye döndü ve bu sefer Gil-galad'ın üzerine yürüdü. Tıpkı yazdığı mektupta tahmin ettiği gibi bu gücün karşısında sadece elflerin durması mümkün değildi. Fakat Sauron ezip geçemeden önce Nümenor'dan yardım geldi. Sauron çok ağır bir yenilgiye uğradı. Öyle ki savaş meydanından zorlukla kaçabildi ve Mordor'a döndü. Nümenor tüm ihtişamıyla Orta Dünya'ya yayıldı. O zaman Sauron teslim oldu. Düşmanını kılıç ile yenemeyeceğini görmüştü ama diğer yandan düşmanının ne kadar büyük bir kibirle dolu olduğunu da fark etmişti. Bu kibir sonuçta Nümenor'un da felaketi oldu.
Fakat bu barış zamanı Gil-galad'ın ve Lindon'un yaralarını sarmasını sağladı. Elrond Ayrık Vadi'de yeni bir güç olmuştu. Elfler bu arada yine güçlendiler. Fakat sonunda Sauron'un planları ve Nümenor'un kibri neticesinde Nümenor adası sulara gömüldü. Sauron bedenini kaybetti. O tekrar bir bedene bürünene kadar geçen sürede Nümenor'dan kaçan Elendil ve çocukları Orta Dünya'ya yerleştiler. Ve Sauron bir kez daha gücünü topladığında karşısında yine elfleri ve Nümenorlu insanları buldu ve elfler ile insanlar da tekrar birleştiler. Böylece elfler ve insanlar arasında son ittifak adı verilen bir ittifak kuruldu. Gil-galad Orofer'e ve Khazad-dûm cücelerine de haber gönderdi ve onlardan da yardım geldi. Böylece düşman karşısında bir kez daha elfler ve insanlar ve cüceler birleşmişti. Sauron ordusu ile son ittifak Kara Kapı'nın hemen yanındaki Dagorlat'ta savaştılar. Gil-galad'ın elinde ünlü mızrağı Aeglos vardı. Düşmanlar Gil-galad'ın ve Aeglos'un önünden kaçışıyor, kaçamayanlar ölüyordu. Dagorlat Savaşı zaferle sonuçlandı ve ittifak ordusu Mordor'un içlerine kadar yürüdü. Barad-dûr 7 sene boyunca kuşatıldı. En sonunda başka çaresi kalmayan Sauron son bir hücumda bulundu. Bizzat kendisi de kulesinden çıktı ve savaşa katıldı. Savaşın en hararetli zamanında Elendil ile Gil-galad Sauron ile karşılaştılar ve dövüşmeye başladılar. Bu dövüşe sadece Elrond ile Elendil'in oğlu Isildur şahit oldu. Gil-galad ve Elendil Sauron'a ağır hasar verdiler. Fakat kendileri de ağır yaralar aldılar. Sauron bilinçsiz bir şekilde düşerken Elendil ve Gil-galad da düştü. Ve böylece göçtü gitti Noldor'un ve Orta Dünya'nın son yüksek kralı. Onun ölümünden sonra elfler bir kez daha bir yüksek kral tanımadılar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Noldor'un ve Orta Dünya'nın son yüksek kralı Gil-galad'ı anlattım. O öldükten sonra elfler artık dağınık bir şekilde yaşamaya başladılar ve hepsinin bağlı olduğu bir kral asla bir daha olmadı. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapın, like atın, arkadaşlarınızla paylaşın artık elinizden ne geliyorsa. Aynı zamanda dileyenler beni Patreon'daki Orta Dünya sayfasından da destekleyebilir. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.